Ve bu videoyu da geç saatte çekiyorum maalesef, sesimin kısıklığından dolayı kusura bakmayın. Hapisten kaçışın videoları nedense hep geç saatlere denk geliyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu büyük ihtimalle final bölüm olacak. Bu bölümde hapisten kaçarız diye tahmin ediyorum. Biliyorsunuz diğer hapisten kaçış zaten bölümlerinde genelde hep ikinci bölümlerde hapislerden kaça falan biliyoruz. Umarım bu bölümde de kaçarız yani. Gerçekten güzel bir bölüm olur diye tahmin ediyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Video dışında bir stack emerald ve bir stack daha fazla demir kastım gördüğünüz gibi. Bu, sizi sıkmak istemedim bunları bekletmekle. Biraz da videoda kasalım bakalım. Çünkü bu demirlerle arkadaşlar bir arkadaşla trade yapıyoruz ve hayvan gibi şey veriyor bize. Hayvan gibi işte emerald falan veriyor. Ancak şimdi yatağa doğru depar atmamız lazım çünkü biraz sonra şey olacak. O yüzden direkt yatağa doğru depar atacağım. Çünkü aynen gardiyanlar beni kovalayacak gibi. Çünkü şey geldi, sesi geldi, alarm sesi geldi. Bu saatte normalde ayakta olmamız gerekiyor. Ama bakın gardiyanın biri gelip bana dalıyor bile hatta. Şu anda kaçmam lazım bunlardan. Abi ikiye tek geliyorlar. Oha birazcık acıyın lan insana. Aynen bizim koğuşumuz orası gençler. Koğuşa girince zaten size bir şeyler yapamıyorlar. Hop koğuşu aç abi hop. Ne oldu, kalırsınız böyle dışarıda. Adam olun, adam olun. O değil az kalsın ölüyorduk abi, bu kadar item GG oluyordu. Korkudan öldüm abi biraz önce. Neyse kalkalım bakalım. Yemin ederim çok tırstım. Bu arada şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Bu videoda şöyle bir 10.000 beğeni gelirse arkadaşlar beni çok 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 sevindirirsiniz. Gerçekten yani lütfen sadece 2 saniye videoyu beğenmeyi unutmayın. Son hapisten kaçış videosunda 15.000 beğeni gelmişti arkadaşlar. Buna da şöyle bir 10.000 beğeni gelirse beni çok sevindirirsiniz gerçekten. Final özel. Final demeyeyim de yani belki final olmaz, emin değilim ben de dediğim gibi. Aa bakın bunlar bana hala satışıyorlar. Ne işsiz şeylersiniz siz ya. Abi ırkçı bu gardiyanlar, yemin ederim ırkçılar. Bir şey yapmadım hadi bana salıyorlar. Bir dakika şimdi 45'e bir tane guard chestplate diyor. Bu guard chestplate işimize yarayabilir gençler de bizim için şu anda bize zümrütleri veren reis lazım. Aynen abi sen bir dakika al bakalım şunu, ver bana zümrütleri. Oha zümrütlere bakın. Oha kaç stack zümrütüm oldu abi, şaka yapıyorsun. Şu zümrütlere bir dakika, şu setleri alalım o zaman gençler. Hayvan gibi zümrütüm oldu çünkü. Bir dakika şu arkadaştan şöyle hop daha bir şey vereyim. Chestplate'i verdi, tamam. Şimdi şunu çıkar, guard chestplate'i giy abi. Bakalım daha neler var başka, bakalım bir de bu var. Abi şu zümrütlerimize bakar mısınız gençler, hayvan gibi zümrütümüz oldu lan. Oğlum baksana şunlar gibi polis reisler gibi görünüyoruz artık bu şekilde. Onların armorunu aldık, tamam. Acaba bu polislerden biri mi oluyoruz bu şekilde? Hani böyle guard chestplate'i falan var ya bizde, belki bizi tanımazlar falan tarzında. Neyse önemli değil. Onlar yemek yerken abi bu arada ben de yemek yiyeyim, kahvaltı süresi gelmiş. Bu bölümde büyük ihtimalle hapisten kaçarız gençler. Ama daha hapisten kaçış için bir plan da yapmadım. Nasıl kaçacağız hiç bilmiyorum ama bakacağız. Birazcık et alacağım abi yanımda çünkü hayvan gibi şeyim var abi. Etim falan var, o yüzden sıkıntı yok gibi görünüyor. Sabun diyor, bir dakika durun. Tam bunu aldık, bir dakika hepsini tek tek bakacağım hatırlamam için. Sen gardiyan reis bir şekilde tam bundan alıyoruz abi. Bu şeyleri falan saldırmak için, gardiyanlara saldırmak için işimize yarayacak gençler. Jop'u da mı alsak acaba ya? Sharpness 1 var da haydi bunu da alalım o zaman. Belki bu da işimize yarayabilir. Tam da bunu da aldık. Zaten hayvan gibi zümrütümüz var. O yüzden gerek yok. O dakika tamam, bu anahtarı kesin alıyoruz zaten abi. Şu anahtarı da alalım. Oğlum hapistekileri de zengin ettik yalnız. Harbi diyorum, hapistekileri de zengin ettik. Hayvan gibi itemler olacak. Abi bir dakika şimdi bu fence cutter'dan arkadaşlar 2-3 tane alalım çünkü bunlar hızlı kırılır gibi görünüyor. O yüzden bunlara ihtiyacımız olacak fazladan. Şöyle hop kaç tane alabiliyoruz? Şu hop tam hayvan gibi aldık abi. Bu kadar 3 tane fence cutter yeter galiba bize. Şimdi biraz sonra sistemi falan bakacağız. Jeneratörlerin olduğu yere bakalım, son haritakine benziyor mu? Bakalım 18 tane bir tane sack mace veriyor. Bu ne işe yarıyor acaba? Bu ne işe yarıyor merak ettim. Alsak mı emin değilim ama John'e veriyorum. Tamamdır şimdi. Çalışma zamanı geldi gençler. Tabii ki ben çalışmayacağım çünkü hapisten kaçacak itemlere sahibim şu anda. Ama bunu gece yapsak daha mantıklı olabilir. Çünkü geceleri gardiyanlar falan takılırken daha kolay olabilir işimiz. Bak burada çalınan itemler burada diyor. Stolen items diyor.
Bakalım burası neresi? Burası banyo falan galiba. Burada gardiyan reis. Bana saldırmayacaksın değil mi? Birden depar attı, korktum abi. Oo, burası arabaya doğru gidiyor. Şimdi bir dakika. Bizim amacımız bu arabaya ulaşmaksa gençler ama diğer yerlere bir bakalım bir dakika. O arabaya binip kaçacağız büyük ihtimalle gençler. Öyle umuyorum yani en azından. Şimdi bir dakika. Burada bir yerde çalıştığımız yere doğru gidelim de karıştırıyorum abi. Hapishane çok karışık gerçekten. Gardiyancı reisler falan takılıyor buralarda. Neredeydi abi o çalışma yeri ya? Bir tane değişik bir yerdeydi. Böyle bir viraj falan dönüyorduk. Neredeydi abi orada? Uyuz oldum. Unuttum ya. Gençler çok karışık bir hapishane olduğu için aynen sol taraftan giriyorduk galiba. Aynen böyle miydi? Aynen doğru geldik. Tamamdır gençler. Aynen şimdi bir dakika durun. Şu etimizi yiyelim bir dakika. Tamam şimdi bu anahtarla oraya girsek desek burası klozet diyor. Klozete girdiğimizde klozette neler var ama. Ha, bakın kapı açıldı gençler. Kapı açıldı çünkü anahtar var bizde. Buranın anahtarı. Chest'e bakacağım, 5 emerald var. Bu dakika buradan gelince bizi nereye götürüyor? Şimdi emin değilim gençler. Gardiyanlar bizi saldırabilir diye korkuyorum. Bir dakika, bu kırmızı yerde loading bay diyor. Burası neymiş? Guards only. Sadece gardiyanların yeriymiş diyor. Bu kırmızı anahtarı nereden bulacağız abi? Bu kırmızı anahtarı alıp buraya girmemiz lazım bizim aslında gençler. Buradan da o çitleri falan kıracağız. Bakayım orada kıracak bir şey var mı ki? Aslında direkt dışarı orada diye niye kazmıyor anlamadım ama büyük ihtimalle o arabaya doğru gitmek olacak amacımız. Bu reisler nereye doğru gidiyor şu an anlamadım ama neyse biz gece harekete kalıyoruz. Aslında şimdi de yapabiliriz ha. Neden şimdi yapmıyorum ben de bilmiyorum ama şimdi yapılır mı bu saatte acaba gençler? Deneyelim mi? Deneyelim bakalım. Hadi bu saatte kaçmak birazcık saçma olacak ama gene de denemek istiyorum şansımı. Hangisi daha iyi bu acaba? Batman, Nunchucks. Bir dakika. Oo, Nunchucks daha çok vuruyor. Ay, eksi 808 vuruyor çünkü bu. Ama abi çok fazla gardiyanlar geri diye korkuyorum. Peşinden bir dakika. O burada bir tane şey var. Officer Thomas var. Thomas. Thomas öleceksin. Thomas. Thomas'ı öldürmemiz lazım. Thomas'ı öldürmemiz lazım. Çok güçlü gençler. Tam Thomas'ı öldürdük. Bir dakika durun. Thomas'ı kırmızı anahtarı verdi abi. Tamamdır. Kırmızı anahtarı verdi. Bir dakika. Burada ne diyor? Generator auto turn on. Aa bir dakika. Ama gençler jeneratörü açabiliyormuşuz buradan. Jeneratörü bu arada bu geri spamlanıp duruyor. Uyuz oldum Thomas'a. Thomas öldü, geri gelecek. Şimdi bir dakika, jeneratörü açtık abi. Şimdi bir dakikamız var gençler. Bir dakika içinde tekrardan kapanacak jeneratör. O yüzden sanırım sadece birkaç tane şey yeri geçebileceğiz. Ondan sonra tekrardan geri gelip jeneratörü açmamız lazım. Harbiden bayağı hardcore yapmışlar bu haritayı. Bu kadarını beklemiyordum yani. Bir dakika, şimdi kırmızı anahtarı aldım değil mi ben? Aldım evet. Geç abi buradan, tamamdır. Yardır şimdi. Yardır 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 yardır. Kral burayı jeneratör açık şey olacak gençler, biraz sonra kapanacak. Yalnız jeneratörü doğru zamanda yetişemezsek bizi öldürebilir yalnız burası gençler. O yüzden korkuyorum şu anda. Abi yetişemeyiz oraya. Hayır yetişemeyiz. Geri dönmemiz lazım. Geri dönmemiz lazım. Jeneratörü tekrardan açmamız lazım. Çünkü oraya yetişene kadar biz çoktan GG oluruz. En azından bir yeri açtık gördüğünüz gibi. Tam burası yeterli bizim için. Jeneratörü tekrardan açıp yardırmam lazım. Başka türlü buradan kurtulamayız gençler. Şimdi bir dakika, jeneratörün yeri nerede? Thomas, beni rahat bırakır mısın Thomas? Abi gardiyanlar bana saldırıyor. Kaç Ender. Kaç Ender. Kaç Ender. Kaç Ender. Kaç Ender. Abi iyi ki armor falan almışım, yoksa bunlar beni yok ederdi abi. Neyse. En azından olayı anladık yani. Çözdüğüm iyi oldu gerçekten. O kadar da zor değildi açıkçası ama gene de zorladı tabii ki bizi. Bizim koğuşumuz bura mıydı? Bir dakika, aynen bizim koğuş burası. Koğuşuma girince zaten bunlar uzuyor abi. Bir dakika koğuşuma gireyim. Beni rahat bırak. Oyun çok kastı. Oyun çok kastı. Amık oyunu. Abi oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor. Hii, bir kalbim var. Bir kalbim var. Ölürsem GG'yim. Ölürsem GG'yim. Ölürsem GG'yim ve yemek yemem lazım. Abi milletin koğuşuna girebiliyor. Öldük. Öldük ve itemlerimiz yok oldu abi. Uyuz oldum şu anda. Evet bayağı iyiymiş yani. Neyse bir çalışma yerine gidip itemlerimizi geri alalım ve tekrardan köylerden item almamız lazım. En azından bir yeri kırdık yani, olayı anladık. Ama çok item kaybettik. Uyuz oldum şeylere. Yani birden bizi takip ettiler normal günde olmasına rağmen.
Harbiden komikler yani, ne kadar işsizler saldırıyorlar bize zıpırt. Bir dakika, ironlarımızı alın buradan abi. Tamam bir dakika, tamam. Bizim zaten zümrütlerimiz duruyor. Zümrütler duruyormuş ha, güzel, tamam. Ben kaçayım abi, ötüyor çünkü burası gördüğünüz gibi ötüyor, uyuz oldum. Kaç buradan, kaç buradan, kaç buradan. Bir dakika, ne zaman evening meal diyor, akşam yemeği diyor. Akşam yemeğine bizimkiler nereye gidiyordu abi? Buradaydı galiba onlar da. Bakalım, aynen buradalarmış. Bir dakika şimdi durun. Joe nerede? Dan. Aynen Dan Reis'den şöyle hop biraz daha zümrüt alalım gençler. Tamamdır. Dan'den zümrütleri aldık. Tom'dan da fence cutter'ları almamız lazım abi. Hop tamamdır. Şunları da alalım şöyle iki tane, tamamdır. Güzel abi. Biraz da yemek alacağız. Yemekten sonra da ilk önce bir armor. Oo, buna ihtiyacımız yok, tamamdır. Bunları aldık zaten. Bir dakika, bu kaç bir abi? 7.25 ve bunu alalım o zaman direkt. Aynen, öbür job'a ihtiyacımız yok. Direkt bunu alacağım. Bir de armorları hangisi satıyordu abi? Bir dakika durun. O nunchucks'ı alamayacağım maalesef. Bir dakika, şu elmas chestplate'i alalım. Tamamdır gençler, elmas chestplate'i aldım. Bir dakika, Phil Reis miydi? Hangisiydi o ya? Abi benim bir şeye ihtiyacım var yalnız şu anda ama neye ihtiyacım var? Yemeğim varmış, yeni fark ettim onu. Neredesin sen? Sen neredesin dostum? Bir dakika durun. Jordan'da mıydı? Yok, Jordan'da değil. Jacob mı? Jacob'da da değil. Abi benim bir şey almam lazım. Adını unuttum şu anda ama bir dakika. Ha tamam, aynen, pantolonumuz yok gençler. Pantolon kim satıyordu pantolonu? Austin sen de değilsin. Pantolonu satan kişi nerede abi? Pantoloncu reis neredesin? Pantoloncu yok gibi abi, etrafta takılıyordu. Nerede o ya? Güvenlik kameraları da bayağı şekil yani, bizi izliyorlar yalnız gençler, dikkatli olmamız lazım. Pantolonu bu satıyor galiba, aynen Brian Reis. Pantolonu da alalım gençler, tamamdır. Şimdi jeneratörü şey yapmak için abi, ama oraya yerden geçmek için tekrardan o anahtara ihtiyacımız var değil mi? Aynen, uyuz oldum. O yüzden anahtarı tekrardan almamız lazım. Şöyle hop, tamamdır, yetiyor abi, sorun değil, yetti. Ama zümrütümüz bayağı azaldı, tekrardan gidip şey kasabiliriz. O yüzden ölmememiz lazım şimdi. Tekrardan mı denesek, geceyi mi beklesek? Şimdi geceyi beklesem gene ölecek yani, fark edeceğini sanmıyorum fazla, o yüzden yardırırım bence aynen. Direkt yardıracağım, tam orası benim bölgem abi, tamamdır. Oraya aslında gidecek kasmasaydım kurtulma şansım vardı ama kastı oyun, o yüzden öldük oradan. Saçma oldu yani, birazcık da sinirlendim tabii ki. Neyse sorun değil abi, o zaman biz ilerleyelim tekrardan. Aynı taktiği yapacağım. Jeneratörü aç yardır abi direkt ama yetişebilir miyim zamanında bilmiyorum oraya. Zamanında yetişir miyim orası soru işareti gençler. Şöyle hop yardır. Hadi bakalım ama çok hızlı gitmemiz lazım ama gençler, öyle bir olay var şimdi. Öyle bir avlanmamız lazım ki yani kimse bizi tanımamalı ve bir tane officer maalesef tekrardan öldüreceğiz. Zaten reis burada full bizi bekliyor. Şunu bir öldürelim abi. Yanıma yaklaşma, beni rahat bırak pislik şey seni, bir öl bakalım abi. Bunun anahtarına ihtiyacımız var. Hadi ölsene. Mübarek o kadar çok güçlü ki bu, öldüremiyoruz. Tam bas abi kaç. Yardır Ender, yardır Ender, yardır Ender. Hadi abi çok hızlı olmamız lazım çünkü jeneratörlerin bir dakika süresi var. Bir dakika içerisinde yetişemezsek zaten GG'yiz gençler. Şu eti de yerim çıkarken. Tamamdır hadi yardır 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 Ender yardır yardır Ender yardır. Bakalım yetişebilecek miyiz? Oha birden şey geldi abi. Korktum anasını satayım. Beni rahat bırak, beni rahat bırak. Zamanım yok çünkü. Bunlarla kapışırsam zaten öleceğim. Hemen yardırmam lazım. Belki kaçabiliriz şu anda gençler. Arabaya yetişebileceğimizi sanmıyorum ama bir yandan da. Bakın bu arkamdan hızlı geliyor bayağı bir. Kırarken beni etkileyebilir. Uyuz olurum. Bakın bir tane daha geliyor arkadan. Buradan sağ kurtulmamız için orayı kırmamız lazım. Hadi. Hadi Ender, yapabilirim yapabilirim. Bunu kırabilirim kırabilirim kırabilirim. Kırdım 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 ama bir tane daha var. Ona yetişebilecek miyim emin değilim gençler. Buna yetişebilecek miyim emin değilim. Şu anda ölebiliriz. Öldük mü? Ölmedik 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 ölmedik. Hadi Ender gir içeri, arabaya gir. Bas ve kurtulduk kurtulduk, kaçtık hapisten, hapisten kaçtık. Hapisten kaçtık. İşte bu. Bir dakika, aynen hapisten kurtulduk. Az önce bug oldu gençler, hapisten kurtulduk. Aynen hapisten kurtulduk. Bizi geri attı yerine. Gördüğünüz gibi havai fişekler falan patlıyor. Abi çok heyecanlıydı yalnız son anlar ya. Gerçekten böyle beklemiyordum. Anlamıştım zaten. Nereden mi anladım? Çünkü şurada bakın bir kapı var gençler. İki güvenlik kapısı. Buraya bakınca zaten arabanın bizi götüreceğini anlamıştım. Ama direkt oradan bir anahtar verip öyle götürmesi kolay olurdu. O yüzden ben de şey yaptım.
Zaten köylere bakınca itemleri görünce direkt şuradaki anahtarı gittik, jeneratörü aktif ettik abi. Çünkü jeneratör bir dakika aktif olduğu için yani şimdi geri dönmemin sebebi orada kırmaya gitseydim yetişemezdim diye korktum. O yüzden geri döndüm ama gene öldük yani, uyuz oldum o yüzden. Ama gene en de sonunda kaçmayı başardık yani arkadaşlar. Bayağı da bir güzel haritaydı. İlk haritadan daha güzel olmuş. İlk arkadaş harita yani yapımını falan geliştirmiş, daha güzel yapmışlar. Harita çok güzel. Gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Bayağı eğlendim oynarken. Eğer siz de arkadaşlar eğlendiyseniz ve daha fazla bu tarz harita istiyorsanız lütfen sadece 2 saniye videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olun ki bu tarz videoları daha hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz gençler. Lütfen abone olun yani o yüzden. Kendinize iyi bakın diyeyim o zaman. Görüşmek üzere. Hapisten kaçmayı da başardık arkadaşlar. Bence kolay oldu. O kadar zorlanmadık ama gene de harita iyiydi yani. Hoşuma gitti gerçekten. Kurtulmayı başar. O yüzden gerek yok. O bakın tamam, bu anahtarı kesin alıyoruz zaten abi. Şu anahtarı da alalım. Ulan hapistekileri de zengin ettik yalnız. Harbi diyorum, hapistekileri de zengin ettik. Hayvan gibi itemler olacak. Abi bir dakika, şimdi bu fence cutter'dan arkadaşlar 2-3 tane alalım çünkü bunlar hızlı kırılır gibi görünüyor. O yüzden bunlara ihtiyacımız olacak fazladan. Şöyle hop kaç tane alabiliyoruz? Şöyle hop tam hayvan gibi aldık abi. Bu kadar 3 tane fence cutter yeter galiba bize. Şimdi biraz sonra sistemi falan bakacağız, jeneratörlerin olduğu yere. Bakalım son haritadakine benziyor mu? Bakalım 18 tane bir tane sack mace veriyor. Bu ne işe yarıyor acaba? Bu ne işe yarıyor merak ettim. Alsak mı emin değilim ama John'e veriyorum. Tamamdır şimdi. Çalışma zamanı geldi gençler. Tabii ki ben çalışmayacağım çünkü hapisten kaçacak itemlere sahibim şu anda. Ama bunu gece yapsak daha mantıklı olabilir. Çünkü geceleri gardiyanlar falan takılırken daha kolay olabilir işimiz. Bak burada çalınan itemler burada diyor. Stolen items diyor. Bakalım burası neresi? Burası banyo falan da galiba. Burada gardiyan reis. Bana saldırmayacaksın değil mi? Öyle bir depar attı, korktum abi. O burası arabaya doğru gidiyor. Şimdi bir dakika. Bizim amacımız bu arabaya ulaşmaksa gençler ama diğer yerlere bir bakalım bir dakika. O arabaya binip kaçacağız büyük ihtimalle gençler. Öyle umuyorum yani en azından. Şimdi bir dakika. Burada bir yerde çalıştığımız yere doğru gidelim de karıştırıyorum abi. Hapishane çok karışık gerçekten. Gardiyancı reisler falan takılıyor buralarda. Neredeydi abi o çalışma yeri ya? Bir tane değişik bir yerdeydi. Böyle bir viraj falan dönüyorduk. Neredeydi abi oraya? Uyuz oldum. Unuttum ya. Gençler çok karışık bir hapishane olduğu için aynen sol taraftan giriyorduk galiba. Aynen böyle miydi? Aynen doğru geldik. Tamamdır gençler. Aynen şimdi bir dakika durun. Şu etimizi yiyelim bir dakika. Tamam şimdi bu anahtarla oraya girsek desek burası klozet diyor. Klozete girdiğimizde klozette neler var ama. Ha, bakın kapı açıldı gençler. Kapı açıldı çünkü anahtar var bizde. Buranın anahtarı. Chest'e bakacağım, 5 emerald var. Bu dakika buradan gelince bizi nereye götürüyor? Şimdi emin değilim gençler. Gardiyanlar bizi saldırabilir diye korkuyorum. Bir dakika, bu kırmızı yerde loading bay diyor. Burası neymiş? Guards only. Sadece gardiyanların yeriymiş diyor. Bu kırmızı anahtarı nereden bulacağız abi? Bu kırmızı anahtarı alıp buraya girmemiz lazım bizim aslında gençler. Buradan da o çitleri falan kıracağız. Bakayım orada kıracak bir şey var mı ki? Aslında direkt dışarı orada diye niye kazmıyor anlamadım ama büyük ihtimalle o arabaya doğru gitmek olacak amacımız. Burayı izleyen nereye doğru gidiyor şu an anlamadım ama neyse biz gece harekete kolay. Aslında şimdi de yapabiliriz ha. Neden şimdi yapmıyorum ben de bilmiyorum ama şimdi yapılır mı bu saat acaba gençler? Deneyelim mi? Deneyelim bakalım. Hadi bu saatte kaçmak birazcık saçma olacak ama gene de denemek istiyorum şansımı. Hangisi daha iyi bu acaba? Batman Nunchucks. Bir dakika. Oo, Nunchucks daha çok vuruyor. Eksi 808 vuruyor çünkü bu. Ama abi çok fazla gardiyanlar gelir diye korkuyorum. Peşinden bir dakika. O burada bir tane şey var. Officer Thomas var. Thomas. Thomas öleceksin. Thomas. Thomas öldürmemiz lazım. Thomas öldürmemiz lazım. Çok güçlü gençler. Tamam Thomas öldürdük. Bir dakika durun. Thomas'ı kırmızı anahtarı verdi abi. Tamamdır. Kırmızı anahtarı verdi. Bir dakika. Burada ne diyor?
Generator auto turn on. Aa, bir dakika. Ama gençler jeneratörü açabiliyormuşuz buradan. Jeneratörü bu arada bu geri spamlanıp duruyor. Uyuz oldum Thomas'a. Thomas öldük, geri gelecek. Şimdi bir dakika, jeneratörü açtık abi. Şimdi bir dakikamız var gençler. Bir dakika içinde tekrardan kapanacak jeneratör. O yüzden sanırım sadece birkaç tane şey yeri geçebileceğiz. Ondan sonra tekrardan geri gelip jeneratörü açmamız lazım. Harbiden bayağı hardcore yapmışlar bu haritayı. Bu kadarını beklemiyordum yani. Bir dakika, şimdi kırmızı anahtarı aldım değil mi ben? Aldım, evet. Geç abi buradan, tamamdır. Yardır şimdi. Yardır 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 yardır. Kral burayı, jeneratör açık şey olacak gençler, biraz sonra kapanacak. Yalnız jeneratörü doğru zamanda yetişemezsek bizi öldürebilir yalnız burası gençler. O yüzden korkuyorum şu anda. Abi yetişemeyiz oraya. Hayır, yetişemeyiz. Geri dönmemiz lazım. Geri dönmemiz lazım. Jeneratörü tekrardan açmamız lazım. Çünkü oraya yetişene kadar biz çoktan GG oluruz. En azından bir yeri açtık gördüğünüz gibi. Tam burası yeterli bizim için. Jeneratörü tekrardan açıp yardırmam lazım. Başka türlü buradan kurtulamayız gençler. Şimdi bir dakika, jeneratörün yeri nerede? Thomas, bir beni rahat bırakır mısın Thomas? Abi gardiyanlar bana saldırıyor. Kaç Ender. Kaç Ender, kaç Ender, kaç Ender, kaç Ender. Abi iyi ki armor falan almışım, yoksa bunlar beni yok ederdi abi. Neyse. En azından olayı anladık yani. Çözdüğüm iyi oldu gerçekten. O kadar da zor değildi açıkçası ama gene de zorladı tabii ki bizi. Bizim koğuşumuz bura mıydı? Bir dakika, aynen bizim koğuş burası. Koğuşuma gidince zaten bunlar uzuyor abi. Bir dakika koğuşuma gireyim. Beni rahat bırak. Oyun çok kastı. Oyun çok kastı. Amık oyunu. Abi oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor. Hii, bir kalbim var. Bir kalbim var. Ölürsem GG'yim. Ölürsem GG'yim. Ölürsem GG'yim ve yemek yemem lazım. Abi milletin koğuşuna girebiliyor. Öldük. Öldük ve itemlerimiz yok oldu abi. Uyuz oldum şu anda. Evet, bayağı iyiymiş yani. Neyse, çalışma yerine gidip item, beni çok sevindiniz gerçekten. Final özel. Final demeyeyim de yani belki final olmaz, emin değilim ben de dediğim gibi. Abi bakın bunlar bana hala satışıyorlar. Ne işsiz şeylersiniz siz ya. Abi ırkçı bu gardiyanlar, yemin ederim ırkçılar. Bir şey yapmadım hadi bana salıyorlar. Bir dakika şimdi 45'e bir tane guard chestplate diyor. Bu guard chestplate işimize yarayabilir gençler de bizim için şu anda bize zümrütleri veren reis lazım. Aynen abi, sen bir dakika al bakalım şunu, ver bana zümrütleri. Oha, zümrütlere bakın. Oha, kaç stack zümrütüm oldu abi, şaka yapıyorsun. Şu zümrütle bir dakika şu setleri alalım o zaman gençler. Hayvan gibi zümrütüm oldu çünkü. Bir dakika şu arkadaştan şöyle hop daha bir şey veriyor mu? Chestplate'i verdi, tamam. Şimdi şunu çıkar, guard chestplate'i giy abi, bakalım daha neler var başka, bakalım bir de bu var. Abi şu zümrütlerimize bakar mısınız gençler, hayvan gibi zümrütümüz oldu lan. Oğlum baksana, şunlar gibi polis reisler gibi görünüyoruz artık bu şekilde. Onların armorunu aldık, tamam. Acaba bu polislerden biri mi oluyoruz bu şekilde? Hani böyle guard chestplate'i falan var ya bize, belki bizi tanımazlar falan tarzında. Neyse önemli, onlar yemek yerken abi bu arada ben de yemek yiyeyim, kahvaltı süresi gelmiş. Bu bölümde büyük ihtimalle hapisten kaçarız gençler. Ama daha hapisten kaçış için bir plan da yapmadım. Nasıl kaçacağız hiç bilmiyorum ama bakacağız. Birazcık et alacağım abi yanımda çünkü hayvan gibi şeyim var abi. Etim falan var, o yüzden sıkıntı yok, sıkıntı yok gibi görünüyor. Sabun diyor, bir dakika durun. Tam bunu aldık, bir dakika hepsini tek tek bakacağım hatırlamam için. Sen gardiyan reis bir çekil, tamam bundan alıyoruz abi. Bu şeyleri falan saldırmak için, gardiyanlara saldırmak için işimize yarayacak gençler. Jop'u da mı alsak acaba ya? Sharpness 1 var da hadi bunu da alalım o zaman. Belki bu da işimize yarayabilir. Tam da bunu da aldık. Zaten hayvan gibi zümrütümüz var. Ve bu videoyu da geç saatte çekiyorum maalesef, sesimin kısıklığından dolayı kusura bakmayın. Hapisten kaçışın videoları nedense hep geç saatlere denk geliyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu büyük ihtimalle final bölüm olacak. Bu bölümde hapisten kaçarız diye tahmin ediyorum. Biliyorsunuz diğer hapisten kaçış zaten bölümlerinde genelde hep ikinci bölümlerde hapislerden kaça falan biliyoruz. Umarım bu bölümde de kaçarız yani. Gerçekten güzel bir bölüm olur diye tahmin ediyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Video dışında bir stack emerald ve bir stack daha fazla demir kastım gördüğünüz gibi. Sizi sıkmak istemedim bunları bekletmekle. Biraz da videoda kasalım bakalım. Çünkü bu demirlerle arkadaşlar bir arkadaşla trade yapıyoruz ve hayvan gibi şey veriyor bize. Hayvan gibi işte emerald falan veriyor. Ancak şimdi yatağa doğru depar atmamız lazım çünkü biraz sonra şey olacak. O yüzden direkt yatağa doğru depar atacağım. Çünkü aynen gardiyanlar beni kovalayacak gibi. Çünkü şey geldi, sesi geldi, alarm sesi geldi.
Bu saatte normalde ayakta olmamız gerekiyor. Ama bakın gardiyanın biri gelip bana dalıyor bile hatta. Şu anda kaçmam lazım bunlardan. Abi ikiye tek giriyorlar. Oha birazcık acıyın lan insana. Aynen bizim koğuşumuz orası gençler. Koğuşa girince zaten size bir şeyler yapamıyorlar. Hop koğuşu aç abi hop. Ne oldu, kalırsınız böyle dışarıda. Adam olun adam olun. O değil az kalsın ölüyorduk abi, bu kadar item GG oluyordu. Korkudan öldüm abi biraz önce. Neyse kalkalım bakalım. Yemin ederim çok tırstım. Bu arada şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Bu videoda şöyle bir 10.000 beğeni gelirse arkadaşlar beni çok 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 sevindirirsiniz. Gerçekten yani lütfen sadece 2 saniye videoyu beğenmeyi unutmayın. Son hapisten kaçış videosuna 15.000 beğeni gelmişti arkadaşlar. Buna da şöyle bir 10.000 beğeni gelirse.